Oğlum açsana kapıyı.
Lan grabla al, grabla.
Yok kanka, benim grab çalışmıyor. Modelinden kronik sorun. Kapat kapıyı. Kanka siz kapıyı kapatacağım diye bu adamları öldürmezseniz iyi amına koyayım. Tamam, freeze'i bozuyorum. Ananı sikeyim, freeze nerede ha?
Bence zehiri açmayalım, adamları vuralım. Biz yanlış şeyi açabiliriz.
Oğlum! Adamın üstünde silah varmış gençler. Oğlum ne yapıyorsunuz?
<laughs> Disarm at. Disarm atsana.
Allah'ınızı kitabınızı sikeyim orospu evlatları. Yaptığınız sunucunun anasını sikeyim ya. Ya adam hala bir can basıyor, Allah'ınızı sikeyim, ben çıkıyorum ya.
Ananı sikeyim.
Ya ben bundan anasını başını sikeyim ya.
<laughs> Kayıt al, kayıt al Arda.